Evet, şimdi seviyeyi birazcık daha arttırıyoruz. Karın serisine devam ediyoruz ama başlangıçtan da öte orta derecede bir ders hazırladım size. Hemen hızlıca başlayalım. Evet, dikkatli bir şekilde yattım sırt üstü. Dizlerimi büktüm, kalçama doğru yaklaştırdım. Eller başımın arkasında. Nefes aldım verirken önce belimi yapıştırdım iyice yere. Şimdi uzayarak önce çeneyi yaklaştırdım, kaldırdım kendimi. Nefes alarak yattım. Eğer bu size kolay geliyorsa, alıştığınız bir hareketse bacakları kaldırıp bu şekilde devam edebiliriz. 3, 4. Hareketi olabildiğince yavaş ve kontrollü yapmaya çalışalım. Kürek kemiklerini kaldırmayı hedefliyoruz. Ve son 2. Ve son. Kal burada. Aç bacakları. Elleri uzat öne ufak ufak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bıraktım. Evet, çok güzel. Hemen koydum ayakları. Yine eller başımın arkasında. Oblik yapacağım. Nefes aldım. Verirken kaldır kendini, yavaşça yat. Nefes ver. Kalça sabit. Ters tarafın kalçası hiç havalanmıyor. 5. Son 5. Yukarıda bir saniye kalıyorum. 4, 3, 2, son 1. Evet, ellerimi uzattım. Hiç ara vermiyorum. Ayak bileklerimi yaklaştırdım biraz. Nefes aldım verirken kaldırdım kendimi. Şimdi ayak bileklerini yanlardan uzayarak değmeye çalışıyorum. Kalça sabit. Son 5, 4, 3, 2, 1. Yattım. Ah, evet. Oh, yanda. Çok güzel. Kolları uzattım, bacakları uzattım. Nefes alırken kolları tavana getirdim. Buradan itibaren nefes vereceğim. Çeneyi yaklaştırdım. Çek karnı, kaldırmaya çalış kendini. Eğer tam ve yavaş yavaş geri yatacağız. Kalkmakta sıkıntınız varsa kolları arkaya attım nefes alırken. Nefes verirken dirseği koydum. Kaldırdım kendimi. Öne doğru uzadım.
Evet, gözler göbek deliğinde. Yavaş ve kontrollü, kalçam iyice yuvarlak. Yavaş bir şekilde yatırdım kendimi. Kollar arkada. Nefes alıyorum, alıyorum. Nefes verirken kaldır kendini. Öne doğru uza, biraz esne. Şimdi geriye giderken biraz duracağız. Nefes verirken kal burada. Aç kolları yana kapa. 5. Karnını iyice içeriye çek. 4. Omurgan C şeklinde. 3. 2. 1. Kollar önde. Yine yuvarlanarak yatırdın kendini. Kollar arkada. Nefes alarak tavanda. Nefes verirken kalktık. Öne doğru uza, biraz esne. Nefes verirken omuzlar kulaklardan uzak. Kal burada. Sağ kol aşağıya, sol kol yukarıya. Omurganın C halini hiç kaybetme. Son 3, 2, son 1. Kollar önde. Çek karnını içeriye. Yavaşça yuvarlan. Oh, son kez. Al nefes. Verirken kaldır kendini. Öne doğru uza. Esne. Gel kal burada. Sağ dirseğini bükerken yana doğru dön. Gel öne. Sol. Sağ. Sol. Ayak parmakları birbirine değiyor. Kalça dönmeyecek. Sadece üst vücut, omuzlar aşağıda. Ve son kez. Gel. Yavaşça yuvarlan. Evet. Çok güzel. Eller yanda. Birazcık aşağı ineyim. Alt karın hedefleyeceğiz. Önce dizlerimi büktüm oturma pozisyonuna. Bacaklarımı tavana doğru uzattım. Eğer rahatsız oluyorsanız dizler bükülü kalabilir. Nefes al verirken bacakları tavana doğru kaldırmaya çalış. Arkaya atmaya çalışmıyoruz. Olabildiğince tavana doğru kaldırmaya çalışıyoruz. 4, 5, 6, omuzları rahat bırak. 8, 9, 10. Devam, 2 tane daha. 11, 12. Dizleri büktüm, tuttum, kaldırdım kendimi. Hiç durmadan devam ediyorum. Planklere geçeceğiz biraz. Evet. Elleri koydum. Hadi önce dirsekten başlayalım. Dirsek üstü. Plank yapalım. Omuzlarla dirsekler aynı hizada. Sağ bacağı gönderdim. Kendimi güvenli hissettikten sonra sol bacağı da getirdim yanına.
İyice topukları flex yaptım. Bir öne bir arkaya yaylanıyorum. Kalçam sabit. Karnım içeride. Biraz tilt yaptım. Belimi koruyorum. Başım omurgayı takip ediyor. Son 4, 3, 2, 1. Koydum dizlerimi. Bir çocuk pozisyonuna geldim. Dinlendim. Eller ileride, uzattım. Bu sefer ellerimin üstünde plank yapacağım. Avuçlarımı iyice açtım. Orta parmaklarım birbirine paralel. Omuzlar kulaklardan uzak. Sağ bacağımı gönderdim. Solu gönderdim. Geldim planke. Burada sabit kalabilirsiniz. İyi hissederseniz dizleri yavaş yavaş çektim göğüse. Son 6. Kalça hiç hareket etmiyor. Yükselmesin. 4, 3, 2, 1. Kaldır kalçayı, biraz dinlen, esne. Son bir tane daha plank yapacağız. Geldim planke. Evet, şimdi ayaklarımı düşürdüm. Geldim yan tarafa. Bekle burada. 5, 4, 3, 2, 1. İndirdim. Planke geldim. 5, 4, 3, 2, 1. Diğer taraf. Son 5, 3, 2, 1. Koydum elleri. Kalçayı kaldır tavana. Biraz esnemeye çalış. Koy dizleri yere. Evet. Geçmiş olsun. Güzel bir seriydi. İyi hissettirdi. Siz 2 set veya 3 set de isterseniz yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.